Bu kez korkusu aşk. Zararlı değil gelen. Korku değil. O kalbine sarıldığın, belki de gözlerine bakıp ağladığın kadın. Gözlerinde senin sevgin ile, kalbinde senin şarkısını söyleyen. Sevinmelisin hani bu duruma. Bu sevgi dolu gözler, bu tatlı sözler, bu bakışlar, belki de bu öpüşler. Nasip olmaz ki her bir kalbe. Belki de bugünlerde kimileri aşka karşı. Kimisi sevip de sevilmemeye, kimisi sevip de söyleyememeye, kimisi sevip de sevilmeye. Karşı işte bugünlerde kimileri aşka. Aşkı savunan, sevgiyi savunan ne kadar kalp varsa yıkıldı. Silindi bugünlerde yeryüzünden. Aşkı savunan kalpler, o kalplerindeki kafeslerde mahkum edildiler. Ama hafife almamak lazım aşkı ve sevenleri. Çünkü sevenler her zaman arkasında olurlar sevgilerinin.